Gündüzünde sohbetler, gecelerden eğlenceler. Ünlüler dünyası bu hafta neler yaşadı? Hangi ünlü kameralara nasıl yansıdı? İzliyoruz.
Magazinin kalbi İstanbul sokaklarında atıyor. İşte cadde turlarından, gecelerden ve davetlerden ünlü manzaraları. Kızılcık Şerbeti'ne Giray karakteriyle iyi bir giriş yaptı Kaan Taşener.
Benim için yeni, onlar için biraz artık evet. İkinci sezonun sonu gibi. Ben çok memnunum. Onlarla da sohbet ediyoruz. Onlar da mutlu. Vallahi iyi gidiyor. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Kaan Taşener aldığı tepkilerden de memnun.
Güzel şeyler duyuyorum. Ee, ekibimiz de memnun, yapımcımız memnun, kanal memnun. Onlardan da güzel tatlı cümleler duyuyorum. Ben de motive oluyorum tabii ki. Hep beraber en iyisini yapmaya devam ediyoruz.
Kader ağlarını ördü. Bundan sonra da daha sık görüşürüz diye tahmin ediyorum.
Ha bak o olabilir. Yani akraba gibi ha.
Taktı seninle illa akraba olacak çünkü.
Kızılcık Şerbeti'nin en çok konuşulan karakterlerinden biri Nilay. Ünalların haylaz gelini Nilay, Giray'ı kardeşi sanıyordu. Kaan Taşener'e göre Feyza Civelek de tıpkı Nilay gibi kendine has bir karaktere sahip.
Çok kendine has bir evet. karakter Feyza. Ee, genellikle biz biliyorsunuz oyuncular biraz daha ketum olmaya çalışıyoruz ama Feyza karakteri itibariyle çok açık sözlü bir arkadaşımız.
Sağ olsun her sette bize lazım öyle.
Değil mi? Böyle size de çok güzel haberler getiriyor, evet, evet. Böyle bombalar patlatıyor. Lazım yani işte Feyza gibi insanlar her sette.